Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arven Roleplay'deyiz. Arven Roleplay Hard Text bir sunucu. Bugün yanımızda Yusuf abi var. Ama şu an sesimiz kapalı arkadaşlar. Ee, güzel bir zincir rolü yapmayı düşünüyoruz. Şöyle kemerimizi çıkaralım. Aracımızda inelim ve role başlayalım abi. Pek bir şey yok aklımızda ama bakalım. Evet abi, şu an bölgeye geldik. Çok farklı bir yer burası. Hoş bulduk. Küçük bir işim çıkmıştı dostum, hemen yetiştim. Arkadaşlar, Tyro'yu tanıyor musunuz? Aksan mı var abi? He, yok. Onun babası zenci, annesi <laughs> beyaz. O yüzden beyaz bu, yani kanlarımız aynı. Evet. Marus benim çok sevdiğim bir dostum. La Marcus, La Marcus. Ne Marcus'u? La Marcus benim sevdiğim bir dostum. Geçelim abi ön bölgeye. Koşalım mı? <laughs> En çok şey. Olur dostum diyelim. Euzubillahimineşşeytan. <laughs> Abi olaya bak. Ne oldu abi? Ne oldu dostum? Hızlıyız biraz önce. Eh dostum. Güzel bir oyun olur ise her zaman. Olur dostum. Haydi gidelim. Ben yolu bilmiyorum ama sizi takip edeceğim. Güzel bir gün. Bak dostum. Kemerlerimizi takalım.
Biraz geç ama yetiştim sanırım. Gülümser yapalım şöyle. Ee, dedim nereye gitti? <laughs> Şu an rol gayet eğlenceli abi. Haydi zenciler gidelim artık. Artık diyecektim, yanlış oldu. Neyse, sıkıntı değil. Tamam dostum, arkandayız. Arkadaşlar bu arada Arven Roleplay bugün açıldı. Daha az önce aç. Aynen şu an saat dokuz buçuk abi. Ee, bir buçuk saat önce açıldı ve bugün yüz doksan iki kişi gördü. Gayet güzel bir kitlesi var cidden. Şu an yüz otuz iki kişi çekiyor. İşte oyuncular giriyor çıkıyor. Bakalım. Güzel bir rol yapacağız bugün Yusuf abiyle. Yusuf abinin kanalı da açıklamada var. Ona da abone olabilirsiniz. İzlemeyenler için tavsiye edeyim. Ee, harbiden güzel kaliteli videoları var abi. Çok eğlenceli videolar çekiyor. Hey dostum, burada officerlar var ama umarız sıkıntı yapmazlar. Kapı kapıyı <laughs> açar mısın? Lamar Lamarcus. Heh. Heh. Tamam. Abi geldik şu an. Bu arada buradaki map bayağı farklı. Hey hey. Hey hey, ne oluyor burada? Hey, kavga etmeyin. Oha. Ne oluyor abi?
Hey hey, sakin olun zenciler. Ah ah oğlum, oğlum ne oluyor lan? Lanet olsun. Burada büyük bir kavga çıkmış zencilerim. Ambulans mı arasak? Lanet P D. <laughs> Neler oldu? Kim yaptı? Yüzümüze ha? Ha bugün de bugün de şans gülmedi yüzümüze. Siz mi dövdünüz? Bıçak ve sopa çektiler. Bize meydan okudular. Bu top yüzünden herkes dayak yedi. Ayık değil mi? Oo. Büyük olay çıkmış ya. Hey dostlarım. Neden bir kere de sakin olmuyorsunuz? Ha? Hemen kavga. Bileği olan kazanır zencim. Vura vura kaçman için üç saniyen var. Pek öyle eşit gibi göz gözükmüyor. bir, iki, üç. Sonra P D geldi. Joseph Zero. Oha aha olay çıktı abi. Kimi dövüyoruz? Aha aha enayiler. Vur abi vur. Kaçıyor kaçıyor dur. Euzu billahi mineşşeytan. <laughs> Vur abi, düşür düşür düşür. Hangisi abi? He şu. Dur oğlum, Yusuf abiye vurdum. Kaçtı korkak lanetler. Seni uyar uyar uyardım. Ne dedim? Seni uyardım zenci. Helal sanırla Markus dedik abicim. Slash Durus. Durus idle mi? Durus bir. Durus iki. Yok. Ha dur, galiba o O'dan mıydı? P'den miydi? He yok, doğru. Animslere bir bakalım abicim şurada. Ne var? Beyzbol. Abi tıklayalım abi. Heh. Şöyle.